Fena şeyler geldi.
Bana özel geldi bu arada. Yok ya.
Yani UC'ye zam geldi diye böyle bir şey geldi herhalde.
Çok tehlikeli bir kutu değil mi sence?
Bence de abi.
Ne diyorsun Keç?
Abi sen başla, ben de izleyin.
Vur gelsin, vur gelsin diye bir bağır bana, başlayayım ben de bu videoya.
Bir yatı vurun gelsin.
Vur! Kulağına kulağına vur vur vur.
Vurun gelsin.
Bana vur.
O zaman
Vur bana.
Vur bana.
sen başlayacaksın.
Ha.
Ben sana o şeyi hissettireceğim zaten. Sen başla yavaş yavaş.
Nasıl hissettireceksin mesela?
Sen başla görürsün.
Bana nasıl hissettireceğini bir söylesene.
Sen başla görürsün.
Nasıl hissettir? Bu bana böyle miskin gözlerinle bakıp hissettirecek misin bana vurmanı?
Analog'dan dijitale çevireyim mi seni? He?
Geç biz de hissedeceğiz mi?
Hissettirir mi Mami sana da?
Yo yo bir şey.
<laughs>
Abi geçti. Tak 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 tak.
Direkt geçtim nefesi tak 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 milleti çıldırtayım mı? Başlıyorum ben ya, başlıyorum ben, fena gaza geldim.
Abi bas.
Bum de geldi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni bir manyak Psycho PUBG Mobile tarihinde görüp geçirebileceğiniz ilk defa. Yani dünyada, evrende, kainatta, her şeyde ilk defa dediğimiz bir başlık olacak büyük ihtimalle. Gitgide yandan olacağım da artıyor, görüyorsunuz sağ üstte ama şöyle söyleyeyim, manyak bir şey geldi ya. Gerçekten Bilal Hancı PUBG Mobile oynasın manyak derdi. O kadar diyorum size. Çünkü oyuna bir anda saçma sapan bir şekilde toplamda 8 tane geliştirebilir silah geldi. Uğurlu PUBG sandığı diye geldi. Bence oyun bir hata yaptı. Oyunun bir hatası diye düşünüyorum. Ve buz AKM geldi ki bu buz diyarı bende yok. Geriye kalan bütün hepsi var ama bende sadece buz diyarı yok. Buradan SKS'cik geldi, DP'cik geldi, QB'cik geldi, VS'cik geldi, Bizoncuk geldi. Ben bunların hepsini fullledim. Ben bunların hepsini fullledim ama burada bu buz diyarı hakemecik benim çok çok hoşuma gidecek olaylar bir tanesi ve kutuyu fulllediğinizde ekstra buradan bir parça daha alabiliyorsunuz. Çok değişik bir şey yaptılar. PUBG Mobile neden böyle bir şey yaptı hiçbir fikrim yok. Tabii ki ben bunları konuşurken bir yandan döviz gibi fırlayan burada 41 bin hocam var. Gitgide artacak. Hayvan gibi nefessiz bir şekilde basacak ve şu buz hakemesini oyunda kullanmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Ama çok güzel bir şey yapıyorum size. Sizlere bu videoya özel. Tamam mı? Bir şanslı kişiye diyorum ya. Çıkartacağım hepsini. Ne diyorsunuz?
Şartlar ne abi? Şartlar ne?
Kardeşim abone olma butonu var ya, abone ol. Ona tıklayacaksın bir kere.
Ben aboneyim zaten.
O zili tümü yaptın mı? O zili tümü.
Evet.
Tamam, o oldu mu? Bir tane cepte. İkincisi ne kardeşim biliyor musun? Bu videoyu beğenmek, zaten onu herkes yapıyor.
Yorum.
Üçüncüsü de yoruma Instagram isimciğini yazman gerekiyor. Ben de o Instagram ismini baktım, çekilişi yaptım. Kazanan kişiye bakacağım ki beni takip ediyor mu? Ama o zaman vereceğim. KFC Box'ı ekranda gösterir. Takip kardeşim. That's all. Bu kadar basit. Abi ya bir kişi hepsini açacağız ya da 3 kişiye farklı farklı açacağız. O yüzden bir kişiye hepsini açmak daha mantıklı. Ya da 3 kişiye farklı farklı uca.
Mantıklı.
Tamam.
Hepsini atacak.
3 kişi, 3 kişi, 3 şanslı kişiye farklı farklı ucu yükleyip tak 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 açacak.
Adalet olmaz.
Bilgi dahilinizde olsun. Instagram'ı bile o yüzden takip etmeyi unutmayın diyorum. Büyük ihtimalle 4-5 gün içerisinde ben bunu açar tak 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 sizlere bunu yaparım derken nefessiz bir şekilde 15.000 ucu harcıyor.
Abi
Nefessiz.
Evet.
evet.
Evet, evet, evet.
Allah geldi geldi, en sevdiğim geldi. Geldi. 2 3.
Ama konuşuyorsun.
Daha doğru nefesimi al. Pardon.
Abi bu baştan başla.
Oo, oo.
Hayır hayır Barış abi baştan.
Parça geldi, parça geldi.
Parça marça da geldi ama
Parça geldi.
Nefesi tutmadan ha aynen.
Dur dur parça da.
Oy.
Ay!
ananı sat.
Ya işte ya. Oluyor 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 oluyor.
Abi buz AK. Bak bu çarktan istediğim
Video bitti.
Aşığım sana.
sadece buz AK.
Bakalım.
Sana aşığım. Gerçekten geriye kalan ağzına sıçayım geriye kalanları.
Allah'ım inşallah bana da buz AK çıkar buradan.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Allah.
Çünkü diğer silahlar bizde var.
Ah. Var da orada hayvan gibi parça çıkaracağız şimdi de.
<laughs>
Bakar mısın ya? Bakar mısın ya? Bakar mısın ölümün ölüsüne?
Dünyanın en iyisi.
Bak. Ne oluyor lan? Niye böyle duruyor karakter?
Konuşamıyoruz abi.
Aduket.
Ninja.
Barış abi devam devam.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Hadi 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 abi vur abi vur hadi hadi Barış abi hadi.
Devam, devam. Vur, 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 vur.
Oğlum 3K'ya mı çıkarttık biz?
Vur vur boş ver Mami sorgulama.
Evet 3K'ya.
Devam devam devam. Bir şeyler daha çıktı.
Aa bir şey çıktı.
Orada bir tane daha devam. Devam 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 devam.
Devam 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 Barış'ta.
Bizon.
Nefes.
Devam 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 abi, vur gelsin, vur vur.
Yürü yürü abi yürü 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 yürü.
Oy.
Oo. Abi devam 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 Barış abi.
Barış çıldırıyor. Bas bas bas. Nefesi bırakma bas.
Bas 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 bas.
İşte beni dinle, bütün uceleri öyle bas.
Bırakmadı.
Akciğer içti Barış abinin. Ferro abi ben Barış abi yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum da.
Akciğer <laughs> Ya geç.
Sen anlatamadın tam ondandır.
Bastım bastım. Nefesi bırakırsan video biter.
Abi 400 olsun aşağısı bak görüyor musun? Tamam şimdi bırak bence bir.
Tamam bir sorgulama.
Son 200'de 200'de gelmedi derken bir bizon.
Hop bir selamünaleyküm.
Bir bizon. Abi şuradan kar 98 3 parça veriyor. Bu da 1 veriyor.
Hop selamünaleyküm.
Kar 98 3 veriyor. Kar 98 3 veriyor.
Abi AK'de.
Kar 98 3 veriyor. Kar 98 3 veriyor kardeşim.
AKM de 3 verecek.
Vur gelsin.
7 seviye
Vur
Vur
silah sonra
gelsin.
abi vur
3 vuruyor.
Vur.
gelsin.
Vurun gelsin.
Vur vur abi, vur vur.
Bu
Gasmos.
Zorlamayalım.
videoyu izleyen tatlı mı tatlı adamcıklarım, kızcıklarım için gelsin kardeşim.
He. Hadi bir kar AK bir şey versin 3 tane.
Aa vermiyor. Hadi.
Şımardı abi bıçak.
Hadi. Hadi.
Geç bir şey oldu bir.
Oğlum vermiyor.
Geç geç. Bir şey yap geç.
Abi dur bir dakika bir dur Barış abi.
Oha.
He, sen buradan 2'yi aç şimdi. He. Oğlum buradan da hiç boş çıkmadı abi bize.
Oğlum %400'dür gelmiyor ha.
Bu arada. Abi bak 30 bin ya.
Geç 5K'da gelmedi.
Tam bak bir dakika. <laughs> Abi
<laughs>
Hesaplama yapıyor şimdi.
tam 21'e kadar düş.
Tamam, nefesimizi tutayım mı?
Evet tut.
Derin nefes al.
1 2 3. Bu arada boya da lazım değil mi?
Çıkmıyor lan.
Çıkar çıkar Mamecim rahat ol.
Açıktı bir.
Bekle sen. Son şakasını saklıyor UC. Kaç UC bu arada? 25. Hadi çocuğu versene. 24. 3.
Geç çıkmıyor gibi.
8.
Geç geç çık Allah bir şey.
Allah Allah.
Geç bir şey yap.
Oğlum biz alacağımızı almadık mı zaten Mami?
Oğlum yap lan yap, senelik kalkıyor.
Abi dur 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 Barış abi.
Allah belanı vermesin.
Barış abi dur dur.
Dur dursak biz sorgulasak.
Oğlum %600'dür.
Abi bak geliyor geliyor. Bak geliyor geliyor abi.
Ay SKS de 3 parça, çok güzel.
Hayda.
Allah Allah geliyor diyorum abi sana. Devam et sen.
%600'dür gelmedi ha.
Devam ya.
Sadece buradan alacağım.
%600'dür gelmedi. Nefes mi kaçıyor diyorsunuz?
Geç video da söylüyor.
Nefes kaçıyor diyor.
Oya inşallah.
Aradan
Barış abi.
Hı.
sızdırıyorum Barış, onu bir fark ettim ben. Yayından
Malzeme kaç oldu abi?
Bakacağım şimdi, bekle.
Materyal herhalde bir 15 var şu an.
Daha fazla.
22 23 falan ya şu an.
Daha fazla. 30-35'e geçtik şu an.
Klasikte birikiyor bayağı.
Oha.
Abicim hadi.
Gelmedi 4K'dır.
Hadi şımarma hadi.
Aa, bir şey oldu.
Evet, bir şey oldu ekran.
Niye böyle oldu?
Abi Fero abi bir şeyler söylemesi lazım.
Bir dakika.
Ferah abi daha da basıyor herhalde. Ben çözemedim.
Moruk bir daha yükledim. Öyle zevkliydi. Bir daha yükledim, bir daha bastım.
<laughs> Daha
32.
Vay amına koyayım.
33. Abi niye gelmiyor? Verdim 1. Verdim 2. Verdim 3.
40 yaptık onu ya.
1.
Hadi.
Tamam geliyor. Hadi oğlum. Hadi hadi abi.
Bir dakika, önce şimdi AK'yi fullemelisin.
Silah.
Yoksa vermez.
Ne alaka?
Aa yok abi.
Ben öyle yaptım abi. Ben gittim hemen direkt AK'yi fullledim.
Şey mi?
Ay biraz şu an herkes yükleniyor galiba arkadaşlar.
Parçayı fazla görüyor diye mi vermiyor?
Şu an ben onu anladım. Ben başlıyorum. Öldürme efekti gelsin.
990.
Gelişmiş süret. Tabii ki gelişmiş süret gelsin.
Gelsin.
Ölüm duyurusu gelsin.
Çok güzelsin ya.
Sonuç gel. Ya gel.
Gel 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 oğlum.
Gel.
Gel helal be.
Oy, hayırlı olsun.
Dedik.
Tamam. Tak onu şimdi bakın. Aa, bak nasıl duruyor.
Ay.
Abi çok güzelsin be.
Yanlış elbiseyi giydin ama.
Kardeş.
Lan nasip olur mu ya?
O 11K'ya çıkartmadık mı 6 tane?
Tipe bir bak.
40 yapsın.
Farklı bir dava ya bu.
40 yapsın.
Barış abi daha UC gelecek mi? Ona göre çok soğutmayalım kendimizi.
Ben devam ediyorum kardeşim ya.
Yanlış Evet bak Mami bak şimdi izle nasıl geliyor.
1 2
5 tane izle bak. 1.
Tamam. 5 tane gelsin hadi. Bir tane geldi zaten.
Hadi. Gel gel hadi oğlum.
Bir tane şuradan kar 98 falan verse.
Bir tane kar gelse zaten direkt amorti.
Aha 3
Tamam bak.
Ay 3 geldi.
Mami 4 oldu.
4
Gelecek. Gelmezse hiçbir şey bilmiyorum.
5.
5.
Al sana 5.
Bak şimdi seyret.
Ay bir buzlu hakime daha geldi.
6 tane. Bak. Abi devam et.
Fazlasıyla geldi.
Abi alttakini açma bir daha. Devam et.
Aç kardeşim aç.
Açmasana abi ya. Allah Allah.
Aga hata yaptım be geç. Özür dilerim be.
Kardeşim açma be. Keç burada biliyor konuşuyor.
Vur vur vur.
Bütün çarkı bok ettin şu an abi. Neyse devam et.
<laughs>
Gelecek gelecek. Şimdi gelecek. Heh. Tamam.
Aga. Buz hakemi bayağı çıkıyor bu arada. Ya bayağı dedi gerçi biz.
Barış abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben bu çarka basacağım abi bu Zaki için.
3K'da çıkardık.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana kaç? 3 kere mi çıktı bu? 2 mi çıktı?
131 UC'nin kalması.
2 2 2 17 parçamız daha var.
Bu Zaki.
Biz bunu böyle bırakalım. Yarın yayında açarız bir daha bunu. Öyle diyeyim ben. Ama buna yeter. Girip ben oyuna şunu denemek istiyorum. Hayvan gibi parça çıkarttık oğlum. 50'den fazla parça çıkarttık da bu arada. Yarın açar o kar 98'de fulleriz. 52 parça diyen var. Bayağı parça çıkarttık. Ben size söylüyorum. Yarın adam akıllı ucu yükleyelim. Bebek gibi. Bir sonraki videoya da onu koyarız. Artık premium kutusu bir sonrakiye gelecek. Yapacak bir şey yok. Yani iki sonraya geçecek premium. Biz şimdi hızlı bir şekilde maçımıza gelip şu AKC'yi var ya adamların kafasına vura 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 şu yağma sandıklarını görmek istiyorum diyorum. Dediğim gibi çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri hemen bir at ekranı hala. Hemen hızlıca bir şekilde at. Biz bu arada siz bu çekiliş kurallarını yaparken biz de hızlı bir şekilde maça geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go.
Evet kardeşim, gerekleri varsa göre ekleri de var.
Son sağ son bir
Bize bir tane hakemi, gerisi bizde. Ben bu arada bunlardan iyi indim. Ben bunlardan iyi indim. Ben hepinizden iyi indim ya. Hadi oğlum.
Nesin sen?
Hadi lan, hadi bana AK'yi ver, ver kendini, ver AK'yi.
Yok kesin abi. Altın AK ya.
Ne o?
Seri.
Ne o? Şuradaki silah ne? Ne o? SKS'li olur. SKS'li olur. Tamam. Bana oynayabilir misiniz?
Oynarım abi.
Tabii abi.
Gördün mü?
Tamam. İki nakladım. Kardeşim, madem yok elinizde o AK'cik, beni niye getirttiniz lan buraya? Neyse. AK yok bu AK. Alo.
Buradan bir tane baydım, buraya oynayabiliriz Barış abi istiyorsun.
Watch out!
Onu aldım. Nakını çektim. Ben binanın üzerindeyim.
Tamam.
Bakıyorum etrafıma. Oynanabilir bu arada.
Burada 3 abi.
Aha bak bak bak, kaçıyor.
Marked a location.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, şuraya kaçtı. Baydım onu.
Ay.
Ay bebek gibi ince ince inceden inceden geliyoruz kardeşim.
Kaldırdı adamını. İkiler. Hamsi biri önünde.
Aynen.
Tamam. Solda. Yat lan. Lan başka bir adam daha mı var?
Yok.
Ne
Başka yok
Tamam.
oluyor?
burada.
Kaldır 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 kaldır.
AKM'si var Barış abi.
Reload time.
Tutuyorum ben. Tutuyorum.
Reload time ben, reload time. Attım, sığıya attım. Bir tane normal attım. İki R2 attım. Bu arada Free Gancak geldi. Hemen şu Free Gancak'tan ne çıkacak bakalım ya.
Aha.
Bir daha hemen var gibi. Hadi.
Yok mu AK çıkmasa?
Abicim yok mu AK çıkması derken espri güzel.
Ay.
Espri güzel ama birazcık var kardeşim 8x'im.
8x lazım mı Barış abi?
Aa burada.
Aa.
Bir nak. Biri nak orada, diğer arkadaşını tutacak canım kit basıp.
Bilmiyorum artık.
Ben bir şey yapacağım.
Var mı?
Abi kal orada kal, hiç gitme. Ben giderek gidiyorum Barış abi.
Tamam. Ne yapıyor? Nice o! Nice o!
Awesome.
Çalıştı çalıştı.
Soldan bir tane dostçuk geliyor şurada Barış.
Marked a location.
Kardeşim hemen şunun ölüm mesajını hepsini gösterelim. Bak solda nasıl bebek gibi gözüküyor. Şurada nasıl gözüküyor görün. Allah aşkına
Bir tane
Marked a location.
süper bir silah ya.
de şurada.
Ay yo. Barış abi sakin abi, AKM'yi deniyorduk.
Beni bir deli ettiler Sasuke.
Gaza geldim.
Bu ne kardeşim?
Ne sensin Barış abi?
AK mermisini bulmak daha zor ya oyunda. Bebek gibi bu arada ya. Iron daha iyi.
Shop'tan
Aha.
Ne oluyor? Kim sıktı?
Ne oluyor lan?
Bende bir tane ses var.
Tamam. Bu arada hayvan gibi param, aman 54 param var gerçi de şey alınabilir. Araç bulun siz, ben şu alışveriş yapıp geliyorum ya.
Abi asıl depo burada ya. Tutuyorlar ve araba var.
Araba var, dur.
Duruyorum burada.
Dur.
Ef, ya köprüye tutmayın ama ya.
Tamam, ben yukarı çıkıyorum kardeşim. Kendinize iyi bakın. Bunlar hak etti.
Dikkat et bak, vallahi vallahi sıkarlar abi, haberin olsun. Bak şurası var ya, işaretliyorum Barış abi. Buraya dikkat et.
Abi sen bir rahat ol ya.
Ben onu yaşarım.
Ben üste çıktım.
Tamam ben bir keyfime mi bakayım? Sen bana onu bir söyle abi.
Sen bir keyfine bak. Sen bir keyfine bak ya.
Tamam.
Önümde çok uzun bir yol var ama. Ben gidiyorum üstlerine. Bırak bakayım. İnşallah çatak birisi yoktur ya. Tamam tamam, tava atacağım. Ananı.
Abi normal burada tavayı sal seçiyor bak.
Ne?
Hani keyfin nerede hani?
Tamam, beni arkadan canlandırıp gelsene.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz mu ya?
O nasıl vurdu ki?
Ben hemen.
Ya
Nasıl
Siz durun burada, siz durun.
onlar da karşıda bana pusu atmış.
Tam sizi abi attım.
Halledeceğiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Adam yukarıdan gelebilir bir tanesi ha, pişik yapıyor.
Ha bak şu solda.
Bu loot'u lazım bize.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, ben M16'yı alıp geliyorum.
Tamam.
Abi bizimkiler gidiyor. Go go. Arkaya başka bir takım geldiyse AK var ellerinde, bekle. Nereden girdiler köprüye sizin mi? Oğlum üzerinde iki tane flare gancık atmışlar. Manyakla nasıl fark etmediniz?
Aldın beni.
Sol tepeyi ben gidiyorum o zaman Barış abi.
Sol tepeye gitti, açı yok buradan vuracak ya. İyi drop önüme düşüyor ama.
Bu eleman nerede? Aha.
Hadi lan. Nereyi vurdun?
Baydım birini.
Nak.
Şunu mu vurdun? Çok güzel.
Abi drop'tan drop'tan. Aynen aynen. Gel gel fucking abi, gel oynayalım bunları.
Dur al beni.
<laughs> Tam sakin.
İki tane drop var.
<laughs>
Bunlardan bir daha AVM çıkar.
Seni bilmeyecekler.
Bir şey söyleyeyim mi? Onlar Aa, köprünün altında. Çok yedi.
Yo yo arkadaşı arkadaşı. Ona doğru sürünüyor bu.
AVM bu. Nerede adam?
Aa kaçtı Spiderman'le kaçtı sola doğru.
Marked a location. Watch out!
Abi aşağıya dikkat et.
Abi sakın kıpırdama.
Tamam.
Burada mı? Çok iyisin sen.
Güzel güzel güzel. Bende bir One V9 silahı var, isteyene veririm.
Olabilir olabilir.
AK de var. One V9 silahını bıraktım yere.
Geldim abi.
Ha yordu bizi bu oyun. Aa, adam. Şurada.
Aha.
Dur şurada. Lan.
Hayır.
Tamam. Aa bir tanesi şurada.
Aşağı.
Patlasana tekneyi. Tamam.
Barış abi.
Gördüm.
Watch out!
Benim ne?
Abi gösterme.
Ne oluyor lan?
Ben bir baydım.
Nane yedik. Dur.
Arkanızda da bir
Arabayı sat, uzaklaşalım buradan, alanda da değiliz. Arabayla gidiyorum ben. Tam arada kalk şey yaptık bunları.
Arka takım. Arkadaki.
Aha sağ taraf oluyor.
Barış abi gel, bitti onlar, bitti onlar. Gel bana. Çok iyisin ya.
Ay! AKM power! O altta oradaki adam nasıl daha dayanıyor ben anlamıyorum ya. Nerede sıkıyor ya o mal?
Alttan sıkıyor sanırım. Çıkamamış olabilir.
Yok alttan sıkamaz oraya kadar.
Aa gördüm gördüm aşağıda aşağıda.
Marked a location.
Önümde altımda.
Burada gördüm ya. Bak işte. Biraz bekle abi, ben açılıyorum sola doğru. Aa gördüm.
Nice. Bunları vurdum vurdum. Bunlar niye bayağı zorladı bizi ya? Buggy al, buggy al, buggy al. O patlak bak ya da go ya.
Aa, buggy de yok. Boş ya.
Al kardeşim al. Aa, sağda da araba var.
Onun da benzini bitmiş.
Böyle böyle bayağı gideceğiz ama ha. Girdik lan alana. Vallahi uça uça kaça kaça sıça sıça girdik alana yemin ediyorum.
Aa burada adam var. Barış abi bunu vursana. Hay kafanın netini. Burada ya. Burada burada.
Marked a location.
AVM sal istiyorsa spreyle. Beni bitiriyor.
Yedirdin mi hiç?
Tipe bak tipe tipe.
Tamam. Ulan Sasuke. Saldın kardeşimi tek başıma.
Ya. Ya alanın dışında ne iş var bunun ya?
Abicim buggy'yi niye alıyorsun ki sen? Bana mantıklı bir açıklamasını söyle. O buggy'yi almanın bir sebebini söyle bana.
Dedim dolaşırım abi.
Gezer misin mesela? Nereleri gezersin mesela? Nereleri gezmek isterdin?
Gatka'ya falan giderdim abi.
Yani Gatka'yı görmek istiyorsun yani.
Tepeyi dolaşırdım. Evet. Aha önünde araba var solunda.
Bilemedim.
Arabanın yanına yat ya.
I need a weapon.
Ne?
Ay! Ha başkası vurdu, başkası vurdu.
Benim karakterim ne oldu canım? Full seviye 3 kaskım var ya. Benim karakterim nasıl vurduysa bu karakteri takla attı anasını satayım.
<laughs> Onu ben anlamadım bu arada.
Abi gene de güzel oyundu, keyifli oyundu cidden. AKC'yi denediğimiz. Ya bu aralar benim öyle birinci olamam laletim var, onu halledeceğiz. Onu bir çözeceğiz abi. Bendeki bir şanssızlık diyorum o. Bebek gibi oldu. AKM'cik dediğim gibi tekrardan 3 şans kişiye bunlardan açacak. Bildiğiniz gibi yapmanız gereken videoyu beğenip abone olduktan sonra tüm videomuzu açmanız ve beni Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor. Bilgi dahilinizde olsun. Eğer bunlar bilgisi yapılmadıysa bir daha 7'ye çekiyoruz abi. Bilgi dahilinizde olsun. Güzel bir oyundu. Ekran videolardan hangisini izlemek isterseniz o videoları tıklayıp hemen şimdi şu an geçip izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Öptüm sizi. Bay bay.